Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size kavşaklarda ilk geçiş hakkı nasıl yapılmalıdır? Yani kavşaklardaki geçiş hakkı kuralları nasıl olmalıdır? Bu konuyla bu konuya bakacağız. Arkadaşlar, kavşağa yaklaşan bütün sürücüler kavşaktaki şartlara uyacak şekilde yavaşlamak, dikkatli olmak, kurallara uygun olarak karşı tarafa geçen yayaların geçmesine imkan vermek zorunda olduğunu hiçbir zaman unutmayacak. Yine kavşaktaki şartlar ne olursa olsun, kavşaktaki bütün sürücüler geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlar ki bu araçları geçiş üstünlüğüne sahip araçlar konusunda videomuzda işleyeceğiz. Bu araçlara ilk geçiş hakkını vermemiz gerekiyor. Arkadaşlar, kavşağa geldiğimiz zaman eğer bu kavşak işaretlenmişse, yani bu kavşakta trafik işaretlerinden herhangi birisi varsa, nedir onlar? Görevli kişilerin verecekleri talimatlar. Görevli kişilerin talimatlarına uyacaklar. Ona göre yolu kullanacaklar, kavşağı kullanacaklar. İkinci olarak eğer yoksa, trafik görevlisi yoksa, trafik ışıklı işaret cihazlarının vereceği talimata göre bu kavşak kullanılacak. Yani yeşil yanarsa geçilecek, kırmızı yanarsa durulacak demektir. Eğer trafik işaret cihazları da yoksa, ışıklı işaret cihazları da yoksa, trafik işaret levhalarına uyulacak bu kez de. Trafik işaret levhalarının anlamına bakılacak. Eğer bize tali yolda olduğumuzu söyleyen bir trafik işareti varsa kavşağa geldiğimizde, o zaman ilk geçiş hakkını diğer yoldaki araçlara vermemiz gerekiyor. Yok efendim, bizim ana yolda olduğumuzu gösterir trafik işaret levhalarından herhangi birisi varsa o zaman ilk geçiş hakkını biz kullanacağız demektir. Eğer o da yoksa arkadaşlar yol çizgilerine ve diğer işaretleme elemanlarına göre bu yolu kullanmamız gerekiyor. Olur ya, bazı kavşaklar vardır. Herhangi bir trafik işaret cihazıyla veyahut da levhasıyla işaretlenmemiştir. O zaman ne yapacağız? O zaman kuralsız mı? Hayır, o zaman da kural var. Nedir? O zaman sürücü bakacak. Bu kavşağı oluşturan yol kollarında birbirinden bir farklılık var mı?
Bu farklılıkları ararken neleri arayacağız, nelere bakacağız? Bir, doğru gitmekte olan tramvaylara ve bu yolda gitmekte olan araçlara, yani tramvay hattının bulunduğu yoldaki araçlara ilk geçiş hakkını vereceğiz. Ne zaman? Hiçbir işaret yoksa kavşakta. Yani geldiğimiz zaman eğer yolun birisinde, kavşak içinde tramvay hattı varsa bu tramvay hattını kullanan tramvaylara, tramvay olmasa bile o tramvay hattının bulunduğu yoldaki araçlara da, diğer karayolu araçlarına da ilk geçiş hakkını vermek zorundayız. Başka ne gibi farklılık arayacağız? Bölünmüş yollar vardır değil mi? Bölünmüş yola çıkan sürücüler, yani herhangi bir iki yönlü karayolundan veya tek yönlü karayolundan bölünmüş yola çıkan olan, çıkacak olan sürücüler, eğer bu işe, kavşak işaretlenmemişse o zaman bölünmüş yoldaki araçlara ilk geçiş hakkını verecekler. Başka ne gibi farklılıklar var kavşağı oluşturan? Yine dönel kavşağa yaklaşan sürücüler dönel kavşak içindeki araçlara ilk geçiş hakkını verecekler. Ne zaman yapacaklar bunu? Bu kavşak işaretlenmemişse, işaret yoksa, hani ana yol, tali yol olan işaret levhalarından birisi yoksa o zaman dönel kavşak içindeki araçlara ilk geçiş hakkı verilecek. Başka bir iz veya mülkten çıkan araçlar karayolunu kullanan diğer araçlara. Bu bir iz veya mülkten çıkan yollar arkadaşlar geçiş yolu diyoruz. Bu akaryakıt istasyonlarından çıkan yollar, karayoluna bağlanan yollar. İşte bu bir geçiş yoludur. Yani akaryakıt istasyonundan çıkan araç, karayolunu kullanan araçlara yine bir işaret levhası herhangi bir şey yoksa ilk geçiş hakkını vermek zorunda olduğunu bilecekler. Kavşağı oluşturan yol kolları da birbirinden farklı değilse o zaman ne yapmalıyız? Kavşağı oluşturan yol kolları birbirinin aynısı. Nasıl aynısı? Efendim iki yolda da tramvay hattı var. Veya efendime söyleyeyim iki yolda bölünmüş yol veya iki yolda bölünmemiş yol, iki yönlü karayolu. Yani herhangi bir az önceki saydığımız farklılıklardan bir tanesi yok. O zaman ne yapacağız? O zaman araçlar hemen ne yapıyor? Sola dönecekse eğer sol sinyalini yakıyor ya kavşağa gelmeden önce, o araçlar aracının cinsi ne olursa olsun, onun yol vereceği aracın cinsi ne olursa olsun önemli değil. Sola dönecek olan araçlar doğru gitmekte olan araçlara veya efendime söyleyeyim sağ tarafta dönecek, sağ tarafa dönecek araçlara ilk geçiş hakkını vermek zorundadırlar. Sola dönecek olan araçta yoksa, Yani bütün araçlar doğru gidecekse veya efendime söyleyeyim bütün araçlar sola dönecekse, hepsi de sola dönecekse o zaman burada geçiş nasıl olmalıdır? O zaman arkadaşlar baktık yine trafik işaret levhaları, işaret cihazları yok, yol, yol kolları birbirinden farklı değil veya sola dönecek olan araç da yok, hepsi doğru gidecek veya hepsi de sola dönecek de olabilir. Sola dönecek olan araçlar bekleyecek. Peki bu da bu durumda eşit çıkarsa, bunda da bir farklılık göremezsek o zaman ne yapacağız? O zaman karayolun trafiğindeki bütün araçları üç gruba ayıracağız. Motorsuz araçlar motorlu araçlara ilk geçiş hakkını verecekler. Motorsuz araçlardan ise, motorlu araçlardan ise lastik tekerlekli traktörlerle iş makineleri diğer motorlu araçlara ilk geçiş hakkını verecekler. Peki e, diğer motorlu araç deyince ne anlamamız gerekiyor? Diğer motorlu araçlar arkadaşlar şu saydığımız iki grubun dışındaki bütün araçlardır. Yani bütün o diğer araçlar, diğer araçların birbirinden hiçbir farkı yoktur. Burada sayılmayanlar hepsi eşittir. İşte motosiklette tır eşittir. Diğer motorlu araçların içerisindedir. Otobüsle kamyonet eşittir diğer motorlu araçların içerisinde. İlk geçiş hakkını o diğer motorlu araçlar grubu içerisinde yer alanlar kullanacaklar. Peki bunda da eşitlik çıkarsa, yani kavşağa gelen bütün e, araçlar birbiriyle eş pozisyondaysa, eş araç sınıfı içerisindeyse, bütün az önceki saydığımız baştan sona şartlar eşitse o zaman nasıl geçilecek? O zaman arkadaşlar soldaki araçlar sağından gelen, sağındaki yoldan gelen araçlara ilk geçiş hakkını vermek zorundadırlar.